Merhaba arkadaşlar. T Y T'nin ilk konusu canlıların ortak özellikleri olarak başlayacağız. Aslında ortak özellikler demek de biraz e, hatalı oluyor. Biz buna karakteristik özellikleri diyelim. Nasıl ki e, maddenin yapı taşının atom olduğunu biliyorsak, canlıların da aslında ne gibi ortak özelliklerine sahip olduğunu bilmemiz gerekiyor. Şöyle baktığımızda canlının işte atıyorum e, mıknatısla demir tozunu çektiğiniz zaman demir tozu hareket ediyor mu? Evet ediyor. Fakat tek bir hareket özelliğinden kaynaklı biz demir tozuna canlı diyemeyiz. Dolayısıyla canlının bir takım özellikleri mutlaka yapısında barındırması gerekiyor. Dolayısıyla canlının ilk özelliği kesinlikle hücresel yapıya sahip olması gerekir. Daha sonra baktığımızda canlının mutlaka özellikle enerji üretebilmesi için solunum yapması gerekir. Solunum yapabilmesi için beslenmesi gerekir. Bakın birbirine bağlıyorum. Beslenen, solunum yapan canlının haliyle atık madde ürettiğini göreceksiniz. Dolayısıyla bu atık maddeleri de yapıdan uzaklaştırması için boşaltım yapması gerekir. Daha sonra baktığımızda canlıların özellikle bu dört önemli kritere sahip olan bir yapının mutlaka hareket yeteneğine de sahip olması gerekecek. Artı dışarıdan gelen etkiye karşı tepki verdiğini göreceksiniz. Artı uyum, diğer adıyla adaptasyon dediğimiz yeteneğine sahip olması gerekecek. Artı büyüyüp gelişmesi gerekecek. Biz buna büyüme ve gelişme olarak alacağız. Daha sonra canlının ister tek hücreli ister çok hücreli, yani ilkel ya da gelişmiş ne olursa olsun mutlaka metabolizma dediğimiz anabolik ve katabolik olayları gerçekleştirmesi gerekir. Ve şuraya da şöyle küçük bir not alalım. Artı üreme yeteneğine sahip olması gerekir mi? Hayır. Dolayısıyla burası birazcık göreceli bir kavramdır. Şu yazdığım önemli kriterler kesinlikle bir canlıda olması gereken, olmazsa olmaz dediğimiz karakteristik özelliklerdir. Fakat üreme bir nevi e, olsa da olur, olmasa da olur. Olsa iyi olur. Niye? Canlının bütün genetik özelliklerinin nesilden nesile devamı gerçekleşir. Ama olması, olmadığı zaman biz o e, yapıya canlı değil diyemeyiz. Dolayısıyla üreme Bir yönden iyi, bir yönden e, olmasa da hani önemli olmayan bir kriterdir diyebiliriz. Şimdi bu yaklaşık e, dokuz başlık artı bir şeklinde size yazdığım bu özellikleri tek tek açıklamaya başlayalım. İlk açıklayacağımız konumuz tabii ki en önemli kriter olan hücresel yapı. Şimdi daha önceden, yıllar önce hücre denen kavramı, yapıyı biz şöyle açıklardık. İşte canlılığın en küçük yapı taşı. Ama bu ne zamandı? Tek hücreli canlıların keşfi olmadan önceydi. Dolayısıyla şimdi hücreye bu tanımı veremezsiniz. Şöyle deriz artık tek hücreli canlıların keşfinden sonra ne deriz? Hücre canlılık özelliğinin özelliği gösteren en küçük birimlerdir deriz. Peki bütün canlılar hücresel yapıya sahip olacak mı? Tabii ki. İster tek hücreli olsun, ister çok hücreli olsun mutlaka bu hücresel yapıya sahip olacak. Fakat bu hücresel yapıyı öncelikle biz kendi arasında yapısına göre, bakın burası önemli, yapısına göre prokaryot ve ökaryotik hücre olarak ikiye ayıracağız. Şimdi neden böyle ayırıyoruz? Biliyorsunuz bilimin ilerlemesi, teknolojinin ilerlemesi, özellikle tek hücreli canlıların keşfini e, tamamlanması ile beraber hücresel yapının kesinlikle iki çeşit olduğunu, prokaryot ve ökaryot hücrelere sahip olan canlıların olduğunu bize gösterdi. Dolayısıyla prokaryotik canlılar kesinlikle zarla çevrili, bakın zarla çevrili herhangi bir organele ya da çekirdeğe sahip olmayandır. Ya da çekirdeğe diyelim. Karşımıza iki alem gelecek. Bunlardan biri nedir? Hepimizin bildiği gibi bakteriler alemi. İkincisi de arkeler alemi. Dolayısıyla bu iki alemin dışında prokaryotik hücre yapısına sahip hiçbir alem yok. Gelelim ökaryotik hücrelere. Ökaryotik hücreler dediğimiz zaman prokaryotlara nazaran daha gelişmiş olarak ifade edebileceğimiz zarla çevrili organel artı çekirdek gibi yapılara sahip olan gelişmiş canlı hücre tipleridir. Ve ökaryotik hücrelere sahip olan alem dört tanedir. İlki protista, ikincisi mantarlar, Üçüncüsü bitkiler ve sonuncusu da bizim de içinde bulunduğumuz hayvanlar alemi. Dolayısıyla şu ayrımı çok iyi yapmanız lazım. Bakteriler prokaryotik hücre yapısına sahipken, arkeler prokaryotik hücre yapısına sahipken, protista, mantar, bitki, hayvan alemleri ökaryotik hücre yapılarına sahiplerdir diyebilirim. Peki bu hücresel yapıya sahip olanlar hepsi gelişmiş çok hücreli canlılar mıdır? Hayır arkadaşlar. Özellikle hücre sayısına göre biz bunları iki gruba ayıracağız. Bir biz tek hücreliler dediğimiz gruba bakacağız. Bir de bizim de içinde bulunduğumuz çok hücreliler dediğimiz gruba ayıracağız. Tek hücreliler dediğimiz zaman özellikle gözle, çıplak gözle görülmeyen, mikroskopla incelendiğinde ancak görülebilen mikroskobik canlılardır diyebiliriz. Ama bu mikroskobik canlılar özellikle az önce saydığım canlılık karakteristik özelliklerinin hepsini o küçücük hücresel yapının içerisinde gerçekleştirirler. Peki bu tek hücreli canlılar hepsi prokaryot mudur? Hayır arkadaşlar. Özellikle hem prokaryotta hem de ökaryotik canlılarda bu tek hücreli canlı çeşitlerini görebilirsiniz. Onlara biraz özelleştirerek örnek vermek istiyorum. Örneğin az önce saydığım prokaryot olan bakteriler, yine prokaryot olan arkeler bizim için tek hücrelidir. Aynı zamanda çok hücrelilerin pardon, e, tek hücrelilerin içerisinde ökaryotik hücre yapısına sahip olan protista aleminde yer alan ya da mantarlar aleminde yer alan bazı canlılarımız da var. Örneğin e, ne diyelim, plazmodium tek hücrelidir. E, amip, öglena, çok severim öglenayı. Artı baktığımız zaman bazı e, mantar hücreleri, bira mayası mesela. Bunlar bizim için tek hücreli canlılardır diyebiliriz. O zaman tek hücrelilerde hem prokaryot hem ökaryot hücre yapısına sahip olanlar mevcuttur diyebiliriz. Fakat çok hücrelilere geldiğimizde burada bir organizasyon şemasından bahsedeceğiz. Peki bu organizasyon şemasında neye dikkat etmemiz gerekiyor? Tabii ki burada biraz e, evrimcilere e, bakacak olursak, evrimcilerin birçok görüşüne bakarak Atomun varlığını biliyoruz. Atomlar birleşerek molekülleri oluşturuyorlar. Daha sonra moleküller birleşerek organel dediğimiz yapıyı oluşturuyor. Organeller hücreyi oluşturuyor. Bakın buraya kadar hem prokaryot hem de ökaryot hücre tipinde kısmen göreceğimiz bir hiyerarşi var. Fakat bu hücreden sonra hücreler birleşip dokuyu, dokular birleşip organı, organlar birleşip sistemi ve sistem bir organizmayı oluşturduğunda işte şu hiyerarşik sıralama sadece çok hücreli canlılarda görebileceğimiz, ökaryotik hücre yapısına sahip canlılarda görebileceğimiz bir organizasyon şeması. Ve bu organizasyon şeması karşınıza testlerde mutlaka gelecek. Lütfen hiyerarşiye çok dikkat edin. Atom, moleküller, organel, hücre, doku, organ, sistem ve organizma. Yani bu beni oluşturuyor diyebilirim. Peki çok hücreliler içerisinde prokaryot canlı var mıdır? Yoktur arkadaşlar. Çok hücreliler içerisinde tüm e, canlılar kesinlikle ökaryotik hücre yapısına sahiplerdir diyebilirim. Örneğin ne örnek verelim buraya? İnsan. Yakından tanıyoruz ne yazık ki. Artı hayvanlara baktığımız zaman işte aklınıza ne gelebilir? Bir e, fil gelebilir. Artı ağaç gelebilir. Üzerine bastığınız ot gelebilir. Artı şapkalı mantarlar olabilir. E, buna biraz e, daha örnek verecek olursak, örneğin e, kirpi olabilir, kuş olabilir, balık olabilir. Yani hayvanlar aleminde, bitkiler aleminde, mantarlar aleminde, artı bazı protist, protista aleminin bazı üyelerinde bu çok hücreli canlıları görmekteyiz diyebilirim. O zaman bu hücresel yapıya sahip olan canlılar ya tek hücrelidir ya çok hücrelidir, ya ökaryottur ya prokaryottur. Şu kritere çok dikkat edeceksiniz. Mutlaka en küçük bazda canlılık karakterlerine sahip olacaklardır diyebilirim. Daha sonra baktığımızda ikinci kriterimiz neydi? Solunumdu arkadaşlar. Dolayısıyla bu solunum kriterine dikkat etmeniz, mutlaka solunumun amacını bilmez, bilmeniz gerekir. Amaç nedir? Enerjidir. Dolayısıyla enerji dediğimizde de adenozin trifosfat dediğimiz A T P molekülümüz aklımıza gelecek. Dolayısıyla canlı ne tarz bir canlı olursa olsun mutlaka organik molekülleri, yani beslenme yoluyla aldığı ya da kendi sentezlediği organik besinleri oksijenli ya da oksijensiz ortamda parçalayarak A T P üretmek ve bu ürettiği A T P'yi de gerekli olan metabolik olaylarda kullanması gerekecek arkadaşlar. İşte solunum bizim çok hücreli canlılarda örneğin hareket etmemizi, düşünmemizi, e, kaslarımızın kasılmasını gibi olayları sağlarken hücresel bazda, tek hücreli canlılarda da yine aynı amaçla kullanılmaktadır. O zaman solunumun tanımına çok dikkat etmeniz gerekir. Karbon, hidrojen, oksijen ya da azot gibi atomlardan oluşan organik besinleri yapısında saklı olan enerjiyi oksijenli ya da oksijensiz ortamda yıkarak, parçalayarak açığa A T P çıkarma olayına biz solunum diyoruz. Dolayısıyla solunumda ürettiğimiz bu A T P'yi de hücresel bazda metabolik faaliyetlerin gerçekleşmesi için kullanıyoruz. Peki bu solunum olayında bu açığa çıkan A T P'yi hangi olaylarda kullanırız dersek arkadaşlar tüm biyolojik sentez olaylarında, örneğin protein sentezi, örneğin yağ sentezi gibi ya da aktif taşıma ya da endositoz, egzositoz gibi taşıma olaylarında, kasların kasılmasında gibi gibi örnek verebileceğim birçok olaylarda biz bu A T P'yi kullanırız. O zaman canlılardaki solunum oksijenli de olabilir, oksijensiz de olabilir. O zaman size bitiyor vereyim. Hop, kocaman bir yıldız atalım. Bakın, solunum kelimesi tüm canlıların karakteristik özelliğidir. Fakat solunuma oksijenli solunum dersem ya da oksijensiz solunum dersem, bakın buraya iki tane sıfat koydum değil mi? İşte cümle, e, kelimeyi uzattım. Oksijenli solunum dedim, oksijensiz solunum dedim. O zaman oksijenli solunum bütün canlılarda ortak mıdır? Hayır. Oksijensiz solunum ortak mıdır? Hayır. İşte size bitiyor arkadaşlar. Özellikle bu karakteristik özelliklere ait soruları çözerken eğer ortak özelliğin önüne bir sıfat geldiyse orada bir şüphelenin. O tüm canlılarda görülmeyen bir özelliktir diyebilirim. Tıpkı az önce verdiğim oksijenli ya da oksijensiz solunumda olduğu gibi. O zaman bunlar ortak değildir diyebiliriz. Daha sonra üçüncü önemli kriterimiz neydi? Beslenmeydi.
Şimdi canlıları biz beslenme açısından iki gruba ayırırız. Kendi besinini kendi üreten ototrof, yani üretici. Bir de besinlerini üretemeyip dışarıdan hazır alan, ben bunlara hazır yiyiciler diyorum, heterotroflar, diğer adıyla tüketiciler. Mesela dünyanın en fazla tüketicisi kimdir? Ne yazık ki insanoğludur. Şimdi ototrof ve heterotrof olarak ayırdığımız, beslenme açısından ayırdığımız bu canlılarda, ototroflarda kendi aralarında iki gruba ayırırız. Bir foto ototrof canlı deriz. Bir de kemo ototrof canlı deriz. Şimdi foto neydi? Işık demekti değil mi? O zaman ışık enerjisini kullanarak üretici olan bir canlı demek bu. Kimler gelir aklımıza? Işık kullanıyorsa bu olay nedir arkadaşlar? Kesinlikle fotosentez olayıdır. O zaman fotosentez olayını kimler yapar? Hop, duyar gibiyim, evet. Bitkiler yapar. Ama sadece bitkiler mi yapar? Hayır arkadaşlar. Sadece bitkiler yapmaz. Bitkilerin yanı sıra bazı prokaryot canlılardan olan siyanobakteriler, hidrojen bakterileri, e, sülfür bakterileri, artı tek hücreli olan öglena, artı böcekçil bitkiler. Bakın buralara çok çok dikkat edin. Fotosentezi sadece bitkiler yapmaz. Öglena da yapar, siyanobakteri de yapar, böcekçil bitkiler de yapar, yapar da yapar. Ama size bir tavsiyem, şu öglenaya ve şu böcekçil bitkilere dikkat edin. Bu iki canlı canı istediği zaman ne yapar? Fotosentez yapar, kendi besinini kendi üretir. Ama yok, ortamda ışık bulamazsa ne yapacak ve beslenmesi lazım? İşte o zaman da tıpkı bir heterotrof gibi dışarıdan hazır alarak beslenir. O zaman öglena ile böcekçil bitkileri not etmenizi istiyorum. Bu iki canlı hem ototrof hem heterotrof grubunda yer alan özel canlı gruplardır diyebiliriz. Bir de kemoototrof canlılarımız var. Arkadaşlar bu kemoototrof, kemokimyasal madde demektir. Bazı inorganik maddeleri özellikle oksijen varlığında oksidasyona uğratarak kimyasal bir enerji elde ederler. Ve bu elde ettikleri enerji sayesinde de inorganik maddeleri organik maddelere dönüştürüp kendi besinlerini kendileri sentezler. İşte bu canlıların yaptığı bu olaya da kemosentez adını veririz. Ve kemosentezi yapan canlılar sadece ve sadece nitrit ve nitrat bakterileridir. Ve bu bakteriler arkadaşlar özellikle azot döngüsünde olmazsa olmaz dediğimiz canlılardır. Çünkü zehirli olan amonyağı nitrite ve nitrata dönüştürürler. Böylelikle kendileri için besin sentezlerken topraktaki o zehirli bileşik olan amonyağın da tüketilmesini sağlarlar diyebilirim. O zaman ototrof canlıların bir grubu fotosentez yapar, bir grubu kemosentez yapar ve bu sayede de kendi besinlerini kendileri üretirler. Ha, ortak yöne baktığımızda her ikisinin amacı da inorganik maddeleri organik maddelere dönüştürmektir. Ve organik maddeleri de özellikle gerektiği zaman solunum sayesinde parçalayarak o saklı olan enerjiyi almaktır. Fakat ikisi arasındaki fark da fotosentezde ışık enerji kaynağı olarak kullanılırken kemosentezde kimyasal maddelerin oksidasyonu enerji kaynağı olarak kullanılır. İkisi arasındaki fark önemlidir diyebilirim. Peki heterotroflar kimlerdir? Tüketiciler kimlerdir? Bunlar aslında canlıların büyük bir çoğunluğu ne yazık ki heterotrof olarak beslenmektedir. Yani dışarıdan besinini hazır olarak alıp e, hücre içi ve hücre dışı sindirim sayesinde monomerleriyle solunum olayını gerçekleştirmektedir. Peki bu canlılar nasıl, ne tür canlılardır? Örneğin karnivorlar vardır bu grupta arkadaşlar. Herbivorlar vardır ve omnivorlar vardır. Bu terimler size uzak değil, dokuzuncu sınıfta gördüğünüz terimler. Peki karnivorlar kimlerdir? Etçil olarak beslenen, herbivorlar otçul olarak beslenen, omnivorlar da hepçil olarak beslenen. Peki etçile bir örnek verelim. Hemen aklımıza aslan gelir. Hiç unutulmaz. Aslan, kaplan, sırtlan gibi canlılar, akbaba, işte ee, şahin gibi etçil, son tüketici olarak kabul ettiğimiz canlılar gelir. Herbivorlar genellikle hemen inek, koyun, keçi, e, tavşan gibi otlarla beslenen, bitkilerle beslenen, tohumlarıyla beslenen canlılar gelir. Bir de omnivorlarımız var. Hem etçil hem otçul beslenmeyi karakterize eden canlılardır. Ve bu canlılar en başta kimdir arkadaşlar? İnsanoğlu, ayı diyebiliriz. Bunlar bizim için karışık beslenme karakterine sahip olan canlılardır. Şunu da unutmayın, heterotrof canlılar özellikle iki önemli kriterini adaptasyona uğratmışlardır. Yani diş yapılarına bakarak ya da sindirim sistemi organlarının yapılarına bakarak etçil mi, otçul mu ya da hepçil mi olduğunu rahatlıkla anlayabilirsiniz. Etçillerin diş yapısı ön dişler, parçalayıcı dişler e, gelişmiştir. Herbivorlarda e, azı dişler gelişmiştir. Omnivorlarda da her iki, hem ön hem arka azı dişlerin geliştiğini söyleyebilirsiniz. Karnivorların ince bağırsakları kısayken herbivorların bağırsaklarının yaklaşık onların neredeyse e, iki, iki buçuk kat daha uzun olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Gelelim son üçüncü kriterimize. Üçüncü kriterimiz neydi? Boşaltım olayı. Solunum yaptık, beslendik, haliyle metabolik olaylar gerçekleştirdik. Ve bu olaylar sonucunda ne oluştu arkadaşlar? Atık maddeler oluştu. Eğer hücresel yapıda bu atık maddeleri biriktirir, biriktirir, biriktirirsek ne olur? Canlılık olaylarının yavaşlamasını ve belli bir süre sonra durup tamamen o hücrenin öldüğünü, o organizmanın öldüğünü görebilirsiniz. İşte bu yüzden hücresel bazda ya da çok hücreli bir canlıda oluşan atık maddelerin hücreden ya da sistemden uzaklaşması olayına biz boşaltım diyoruz. Peki bütün canlılar boşaltım yapacak mı? Evet. Örneğin tek hücreli canlılar nasıl yapacak bu boşaltımı? Difüzyonla, çok basit, enerji harcamadan difüzyonla yapacak arkadaşlar. Ya da konsantrasyona bağlı olarak aktif taşımayla dışarı atacaklar. Peki hayvanlara bakarsak, daha gelişmiş çok hücreli canlılar olarak hayvanlara bakacak olursak özellikle boşaltım olayı hayvanlarda bir sistemin, boşaltım sisteminin geliştiğini gösterir. Örneğin hayvanlarda böbrek bir boşaltım organıdır ve çok önemlidir. Oluşturduğu idrar sayesinde vücuttaki birçok atık maddenin dışarı atılmasını ve canlının hemostazi yani iç dengeyi sağlamasını gerçekleştirir. Daha sonra hayvanlarda akciğerde boşaltıma yardımcı olur. Solunum sonucu oluşan karbondioksitin artı su buharının dışarı atılmasını sağlar. Bu da çok önemlidir. Nefesinizi iki dakikadan fazla tutamazsınız. Tuttuğunuz anda artan karbondioksit kanınızın pH'ını düşürür. Çünkü karbondioksit asidik bir moleküldür. Ortamın bulunduğu zaman, yoğunluğunun arttığı zaman e, pH'ın düştüğünü ve pH'ın düşmesinin de hücresel bazda metabolik olayların yavaşlayıp belli bir süre sonra da durduğunu söyleyebilirim. Daha sonra terleme. Şu an yaşadığım arkadaşlar gerçekten inanılmaz bir sıcak var. Terleme. Dolayısıyla suyun ve artı suyla birlikte çeşitli tuzların bazı canlılarda da özellikle amonyak gibi azotlu bileşiklerin dışarı atıldığı önemli bir olaydır. Dolayısıyla bu üç yapı tabii ki deri sayesinde terleme gerçekleşir. Onu da küçük bir not alalım. Böbrek, akciğer ve terleme, deri hayvanlardaki boşaltım olayını gerçekleştiren yapılardır. Peki bitkiler ne yapar? Bitkiler terler mi? Tabii ki terler arkadaşlar. Terleme olayını neyle yapar? Stomalarıyla yapar. Dolayısıyla stomadan fazla suyu su buharı halinde dışarı rahatlıkla atabilirler. Artı sadece bunu mu yaparlar? Hayır. Özellikle damlama olayı dediğimiz, diğer adıyla gutasyon dediğimiz olayda fazla ne, neme doymuş e, mevsimlerde çok yağış aldığı zaman, özellikle İç Anadolu'da ilkbahar aylarında çok sık görülür. E, bitkinin aldığı bu fazla suyu mutlaka dışarı atması gerekir. Terleme yeterli olmaz. İşte o yüzden damlama, gutasyon dediğimiz olay ortaya çıkar. Yaprak kenarlarındaki hidatot dediğimiz yapılar e, sayesinde suyu sıvı halde artı mineralleri sıvı halde beraber dışarı atar. Peki bitkilerde sadece bu mu? Hayır. Sonbaharda ne yapıyor bazı bitkiler? Yapraklarını döküyorlar. Dolayısıyla bu yaprak dökümü dediğimiz bu olay bizim için bir nevi bitkinin çok fazla dışarı atamadığı, mecburen depolamak zorunda kaldığı, hücresel, e, hücrelerindeki merkezi kofullarda depolamak zorunda kaldığı ve belli bir süre sonra da hücrelerin ölümüne neden olan bu maddelerin yaprak dökümü sayesinde e, ana sistemden uzaklaşması olayıdır diyebilirsiniz. İşte boşaltımda önemli bir konudur bu şekilde. Bunlara dikkat edin, bizim için yeterli. Ee, özellikle videolarımı çok uzun tutmak istemiyorum. Son kısım olarak da etkiye tepkiye anlatıp videomuzu bitirmek istiyorum. Etkiye tepki prensibi. Şimdi arkadaşlar, canlı ister tek hücreli ister çok hücreli olsun, ne olursa olsun mutlaka dışarıdan bir uyaranın değiştiği zaman ona karşı bir tepki dediğimiz davranış oluşturur. Yani şöyle baktığımızda Klimayı kapatırsanız şu sıcakta aşırı terlemeye başlarsanız, peki bu terleme nedir? Sizin oluşturduğunuz bir tepki davranışıdır. Ya da bir köpek size hızlı bir şekilde koşmaya başladığınızda sizin de ondan kaçmanız bir tepkidir. Ya da e, bitkilerin ışığı çok severler. Onlar için fotosentez kaynağıdır. E, ışığa doğru yönelmeleri etkiye tepki prensibidir. Dolayısıyla ısı, ışık gibi, mineral, su gibi çevresel faktörlerin canlıya oluşturduğu, değişmesiyle canlının oluşturduğu tepki bizim için birer davranıştır. İşte ister tek hücreli ister çok hücreli bütün canlıların etkiye tepki vermesi gereklidir, şarttır. Örneğin az önce ben size ne dedim? Öglena'yı çok severim dedim. Öglena neydi? Hem ototrof hem heterotrof bir canlıydı. Öglena tek hücreli ökaryot bir canlı. Fakat Öglena'nın özellikle ışığı gördüğü zaman karanlıkta mesela e, tatlı sularda yaşarlar. Gece karanlığında suya ışık tuttuğunuz zaman Öglena stigma denilen küçük yapılar sayesinde ışığı algılar ve ışığa doğru hızlı bir şekilde hareket edip orada birikir ve oradaki suyun yemyeşil olduğunu görürsünüz. İşte bu Öglena'nın değişen ortam koşulu olan ışığa karşı oluşturduğu bir tepki davranışıdır diyebilirsiniz. Ya da şöyle de diyebiliriz. İşte kraliçe arı çeşitli kimyasal maddeler salgılar. Biz bunlara feromonlar deriz. Ve bu kimyasal maddeler o kovanda çalışan işçi arıların ya da erkek arıların daha düzenli, daha e, görevini yapmasını sağlar. Bu da yine etkiye tepki prensibidir diyebilirsiniz. Kuzularım bugünlük bu kadar. otuz dakikayı geçmesini istemiyorum. Kısım ikide yani iki gün sonra çekeceğim. Burayı tam olarak bir oturtturmanızı istiyorum. Mutlaka e, oturtturun. Kısım ikiyi de bitirdikten sonra hep beraber soru çözmeye başlayacağım. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.